Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Crystal Creations adlı eşya paketini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Create a Sim'e geldik ve şimdi kıyafetlere, saçlara ve gelen takılara bakacağız. İlk önce saçlardan başlamak istiyorum. Bu karakterimizin üzerinden göstermeye çalışacağım. Şöyle birinci kombine gelelim. Şimdi böyle bir saçımız var. Bu saçın arkasında da çok farklı bir toka var. Böyle kristalli bir toka. Şimdi saçın siyahtan başlayarak tüm renklerini size hızlıca göstermek istiyorum. Bence saçın önden görünümü ve arkadan görünümü güzel. Sadece toka biraz garip. Onun dışında saçta bir problem olduğunu düşünmüyorum. Tokanın da rengi her zaman değişmesi çok güzel olacak gerçekten. Neyse, karakterimizin saçını geri alalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir saç modelimiz var. Daha sonra kısa bir saç modelimiz var. Bu aşırı güzel bir saç modeli bence. Bütün karakterlerim bu saç modelini kullanmalı. Kesinlikle hepsine bunu giydireceğim. Renklerini zaten çok göstermeme gerek yok çünkü normal. Bu saç modeline geldik. Bu da onun iki renklisi, yani 11'i diyebileceğimiz versiyonu. Bunun da böyle böyle renkleri var ki bence aşırı güzel oluyor. Yani bu kısa saç o kadar güzel bir saç ki bu versiyonları, şuna bakar mısın? Aşırı güzel ya. <gasps> Bayıldım. Süper ötesi, mükemmel ötesi, bayıldım. Evet. Saçın rengine geri dönersek. Böyle bir saçımız var. Bu saçımız böyle kıvırcık kıvırcık, dalgalı dalgalı. Çok güzel. Arkasında gene tokamız var. Şöyle hızlı bir şekilde hop gösteriyorum. Tokaların rengi değişiyor. Saçın rengi değişirken aynı zamanda yani tokanın rengi çoğu saçta aynı kalsa daha güzel olur tabi de. Ama işte değişiyor. Sonra böyle bir saçımız var. Bu saç erkeklerde de var. Şu kısa saç da erkeklerde var. Bu iki saç erkeklerde de var. Bu saçlar da güzel yani. Mesela bu saçta da toka gene değişiyor. Mesela bir saçta bildiğim kadarıyla bir rengarenk yapmışlar tokayı. Ama hangi saç renginde bilmiyorum. Bunda mı yapmışlar? Siyahta mı yapmışlar? Bir tanesi rengarenkti, görmüştüm. Hangisinde ya? Aa, ay yok. Canlı yayında gördüm. Ha, bunda evet. Bakın rengarenk yapmışlar, çok güzel olmuş. Evet, şimdi saçları gördük arkadaşlar. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane ama şunu aynı saçtan saydığım için 4 tane saçımız var. Geldik aksesuarlara. Burada böyle bir küpemiz var ve çok güzel bir kolyemiz var. Küpenin renklerini hızlıca size şöyle göstereceğim. Hatta şöyle küpeyi döndürsem Yok, karakteri şöyle bir döndürsem. Neyse böyle kalsın. Nerede kalmıştım bilmiyorum. Şu an hızlı hızlı. Nereden başlamıştım onu da bilmiyorum. Ama göstereyim dedim. Kolye de aynı renklerde yani. Birbirleri uyumlular zaten. Renkleri uyumlu. İki tane yüzüğümüz var. İki çeşit yüzüğümüz var. Onun renkleri var böyle. Ondan sonra iki yere de konuyor. Bunu görebilmek için fingernails dersek bakın yüzüğü görebiliriz. Plum bob şeklinde bir yüzük ve bu da daha tatlı görünümlü bir yüzük. Şimdi gelelim kıyafetlere. Böyle bir elbisemiz var. Bunun hemen size renklerini göstermek istiyorum. Daha sonrasında böyle bir elbisemiz var. Ki bu pakette daha çok elbise gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra böyle gene bir elbisemiz var. Böyle kolsuz hırka tarzı bir şeyi böyle şey yapmış. Çok tatlı. Ondan sonra bir de böyle bir elbisemiz var. Bu elbise de çok şirin. Benim çok hoşuma gitti. Tarzını vesaire çok beğendim. Bu kristal böyle bir tasarlanmış bir tane ayakkabı topuklu. Oyunda kullanacağınız takılarla uyumlu olsun diye bu renkler seçilmiş. Ben tasarımını aşırı beğenmedim ama fikri sevdim. Bu da böyle bir ayakkabımız. Bu ayakkabının da renklerini hızlıca göstereyim size. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Style Looks kısmına geldiğimizde de kadınlarda bunu görüyoruz. Renklerini şöyle size göstereyim. Karakter böyle hareket ederken başka da yok. Bir tane üstümüz var böyle. Gömleğimiz var. Çok güzel bence. Renklerini hemen size göstermek istiyorum. Sonra bir tane eteğimiz var. Onu da renklerini hemen göstereyim. Ve bir tane de çorabımız var. Zaten karakterin giydiği bir çorap. Onun da renkleri şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel. Mesela burada göreceksinizdir. Şöyle bir hırkamız var. Renklerini hemen gösterelim. Böyle bir hırkamız var. Böyle bazı renklerinden göstereceğim. Ondan sonra şöyle bir üstümüz var. Bence bu güzel yani. Hoş. Sonra da çok fazla kullanacağımı düşündüğüm bir tane gene böyle ceketli şeyli. Buna ne deniyor bilmiyorum ama işte gömlek ve işte onun üstündeki hırka tarzında düğmeli kolsuz ceket gibi bir şey işte. Bir tane de pantolonumuz var. Şöyle renkleri var.
Ne yazık ki buraya hiçbir şey gelmemiş. Ayakkabı olarak da bir tane ayakkabımız var. Evet. Bu pakette çocuklara, toddlerlara ve infantlara kıyafet anlamında hiçbir şey gelmemiş olsa da şu var ki çocuklarda saç olarak bütün saçlar var. Hatta renkli olanları bile var. Mesela Nasoberi oynuyorsanız çocuğunuza bu saçı seçebilirsiniz. Böyle bu saçların hepsi çocuklarda da var. Çocuklara gelen başka bir şey ise küpe ve bilezik. Şöyle bir küpemiz var kristal çocuklar için. Bir de aynı zamanda da bir tane bileziğimiz var. Şöyle zaten bileziği takmış gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Yakından da göstereyim. Çok tatlı plumbup böyle şeyli iki bileklik. Böyle birbirine bağlı plumbup şeyi de var, süsü de var. Çok tatlı. Şimdi çocuklara tabii ki bunlar geldi. Aynı zamanda da infantlara da ve toddlerlara da aynısından geldi. Yani görmüş olduğunuz gibi bu tatlı tatlı kristal doğal taşlı mı desem artık küpeler hem toddlerlarda hem de infantlarda da var. Yani tatlı bir detayı olmuş. Güzel olmuş. Hoşuma gitti. Onlara da gelmiş olması. Şöyle göstereyim. Create a Sim'de gelen kıyafetler bu şekildeydi. Ben kıyafetleri beğendim. Fena değiller. Şimdi ise hadi bakalım inşa moduna bakalım. Hadi bakalım. İnşa moduna bakalım. Pakette birbirinden güzel eşyalar geldi ve tabii ki de onları size şöyle göstermek için hepsini tek tek uğraşıp buraya koydum. Şimdi sandalyemiz var, şu renkleri var. Görmüş olduğunuz gibi koltuğumuz var, bu renkleri var. Şöyle bir sehpa gibi böyle işte şeyimiz var. Bunun adı ne bilmiyorum. Girişlere falan konulabilir ya da koridorlara ondan var. Çalışma masamız var. Sonra takı yaptığımız masamız var. Renkleri bu şekilde. Ondan sonra şöyle iki farklı renkleri aynı ama bir tanesinde merdiven var, diğerinde yok. Kitaplığımız var. Sonra yaptığımız takılarımızı ayda şarj edebileceğimiz şarj etme yeri var ve bunlar da bu şekilde renkleri. Bir tane bitkimiz var. Harika halımız var. Şöyle halının rengini de görün. Bir sürü bir sürü desenleri var. Coffee table yani sehpamız var. Şöyle orta sehpa. Şöyle küçük yan sehpamız var. Renkleri bu şekilde. Sonra böyle dolaplarımız var. Bu dolap giysi dolabı değil. Bu dolap kristal ya da yaptığınız şeyleri ya da topladığınız şeyleri sergileyebilmeniz için dekor dolap. İçine falan kristal bir şeyler koyabiliyorsunuz. Yani karakterimde şu an hiçbir şey yok. Ama koyabiliyorsunuz yani.
Sonra geldik şu masa sehpa gibi olan şeye. Bunda da bu renkler var şöyle ve üstünde de yeni gelen dekor eşyalarını görebilirsiniz. Mesela bunlar takı yaparken kullanılan şeylerden esinlenerek yapılmış. İşte mesela bunlar işte sanki böyle takıları buraya koymuşlar gibi. Ondan sonra burada gene böyle takıları sergilemişler gibi. Burada takı yapma malzemeleri var gibi duruyor. Renkleri falan var. Çok güzel. Burada işte mesela normalde bir kolye falan takılıyor ya böyle. Bu tarz şeyler var. Takıları sergilemek için. Onlardan bir tane var. Böyle bir tane gene takı yapma ile ilgili bir dekorumuz var. Sonra böyle mum gibi çok ilginç kristalli ışıklı bir şeyimiz var. Sonra kristallerin olduğu böyle süsümüz var. Renkleri de böyle böyle böyle. Ama tabii ben hepsinin tüm renklerini koyamadım. Çünkü bunlar çok küçük ve fazla oldukları için, ama görün istedim. Bir de böyle bir dekorumuz var. Sonra geldik duvardaki şeylere. Şimdi duvar için şöyle istediğimiz gibi şekiller yapabildiğimiz, birbirine ekleyebildiğimiz küp şeklinde böyle içine kristal koyabildiğimiz ya da işte başka konulabilen şeyleri, dekor eşyalarını koyabildiğimiz kutucuklar var. Böyle raflarımız var. Yeni kristal koyabiliyoruz. Böyle rafımız var. Yeni kristal koyabiliyoruz. Gene kristal koyabildiğimiz, sergileyebildiğimiz takılarımızı böyle raflarımız var. Sonra dönüyoruz. Böyle 4 farklı rengi olan bir tane poster gibi bir şeyimiz var. Kristalleri anlatıyor işte. Taşları anlatıyor. Sonra böyle halı gibi ama halı değil, duvara asılan poster tarzı bir şey bu da. Aynaları falan var. Onları gösteriyor vesaire vesaire. Sonra böyle gene takı yapma malzemelerinin asılmış olduğu böyle tahta bir şeyimiz var. Bu da bence güzel bir şey. Yani kristal kesmek için işte ne bileyim çekişler mekişler bir şeyler var. Şöyle bir aynamız var. Yani Disney filminden çıkma gibi çok tatlı. Böyle bir tane daha rengini göstermek için de şuraya da koymuştum. Şöyle. Ondan sonra bir de teleskobumuz var. Şu renkleri var. Bu şekilde. Yani pakette gelen eşyalar tamı tamına bu şekilde, eksik bir şey gösterdiğimi sanmıyorum. Eşyalar gerçekten tatlı bence ve yapacağımız evlerde kullanabiliriz. Şimdi hep birlikte kristallerden ve metallerden, taşlardan oluşmuş harika takılar yapalım. Bunun için ne yapacağız? İlk önce kristal bulmamız gerekiyor. Ya kristali gidip dışarıda arayacağız. Mesela burada bir tane taş var, belki kristal çıkar. Veya bilgisayara tıklayacağız.
Bilgisayara tıklayamadık. Bir dakika tıklayacağız. Daha sonrasında buraya geliyoruz. Order diyoruz. Ve buradan kristalleri bulacağız. Mesela garip garip kristaller ve istediğimiz kristali buradan satın alabiliriz. Sadece common ve uncommon olanlar burada satılıyor. Rare yani nadir olanları bulmanız için etrafta aramanız gerekiyor. Mesela bir tane ametist alalım. Deneme amaçlı efendim. Sonra mesela buraları bir güzel, aa bakın teşekkür ederiz diyor. O aldığınız için falan diyor. İşte Celeste Moonglade'miş. Tamam mı? İşte bu taşları satan şeyin CEO'suymuş. İşte teşekkür ederiz diyor. Bakın burada büyük ihtimalle bir metal taş çıkacak bundan. Burada aynı zamanda şuraya doğru geldiğinizde şurada bir tane daha olacak. Bundan da gene aynı şey çıkacağını düşünüyorum. Başka burada sanırım olmuyordu diye biliyorum taş. Belki şuralarda bir tane kristal burada var, evet. Burada bir tane daha vardı. İşte buradan da kristalimizi bulmuş oluyoruz bakın. Burada bir tane heavy metal bulduk. Bir tane ametist bulduk. Ametist heavy metal bence yakışır, ikisini karıştırırız. Bir tane daha metal bulacağız ve bir tane daha kristal bulacağız. Sonra onlardan takı yapacağız. Heyecanlı. Yani karakterimiz şimdi o bak bu sefer Punium diye bir şey buldu. Ve bir tane daha şeyden kristal çıkacak inşallah. Hadi bakalım. Oo, bugün şansımız yaver gidiyor. Oo, Citrin geldi. Kim bilir ne özellikleri var. Oo bak, Citrin mesela etrafta para buluyormuş. Rastgele bir şekilde evin içindeyken. Amethyst de simlerin enerjisinin daha hızlı olmasına sebep oluyormuş ve uyandıklarında Lucid Dream gördüklerine dair bir Inspired Mooded alıyorlarmış. Duygu şeysi işte. İfadesi değil. Ondan sonra. Şimdi karakterimizde tabii ki geleceğiz ve burada ilk defa yapacağız. Bu arada ilk defa yapacağımız için büyük ihtimalle yaptığımız şey berbat olabilir. O yüzden Ametist'te Heavy Metal'i harcamak istemiyorum. <laughs> Bir design seçelim. Şimdi ne yapalım? Mesela bence bize bir kolye yakışır. Şöyle. Bak bunları yapamıyoruz burada. Levelimiz arttıkça da yapabiliyoruz. Oo, çok iyi bak, bu özellik de güzelmiş. Bak mesela şöyle bir kolye yapabiliriz. Basic, basit. Metalimiz Pinium. Bu arada. Bu arada bakın burada seçiyor biliyoruz da ama para ödemiş oluyorsunuz. Ama sizde varsa Aa, kristal yok muymuş bunda? Aa, niye? Ben kristal istiyorum. Heh, dur. O zaman böyle yapalım. String. Tamam. Şimdi pinium kullanıyoruz, string kullanıyoruz ve bir tane kolye yapacağız. Total olarak 50 simoleon ödeyeceğiz bunu yapmak için. Şimdi tıklıyoruz efendim. Kızım yemek yemeyi kes. Burada takı yapmak durumundasın. Çabuk evine koş ve takı yap. Seni boşuna bu dünyaya getirmedik yani. Takı yapasın diye geldin sen buraya. <laughs> Takı yapmaya başladı karakterimiz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi takıyla uğraşıyor. Makineyle kesiyor, bir şeyler yapıyor, kristalleri vesaire.
Oh, Unga.
Evet, güzel gidiyor. İşte şimdi de bu pense miydi? Penseyle bir şeyler yapıyor.
Bibby Wicks.
Elini kesiyordu az kalsın. <laughs> Makineyle takılıyor gene.
Jasa.
Bu şekilde yapacak. Belli bir süre geçtikten sonra tamamlayacak. İşte ölçüm biçim yapıyor. Ondan sonra bazen çekişle falan vuruyor. Her türlü şey yapıyor yani. Bunu tamamlamak için. Bakın çekişle vuruyor şimdi de. <laughs> Yanlışlıkla da kafasına vurdu. Garibanım benim. Birazcık daha iyi bilse bu işi başarılı bir şekilde yapacak. Sıkıntı da çıkarmayacak ama işte ilk defa yapıyor ya hep. Elini acıtıyor, kafasına vuruyor. O level 2 olduk. Harika. Bu arada yeni gelen özelliğimize de yeteneğimize de bakalım. Burada amblemi de çok güzel. Logosu yani sembolü. Ve ikinci level olduğumuzda buradan görüyoruz.
Bibby Wicks.
Evet. Az kaldı, bitiriyoruz. Kötü bir şey de ortaya çıkabilir. İyi bir şey de ortaya çıkabilir. Bakalım ne göreceğiz. Ay, çok merak ediyorum.
Oh.
Berbat olursa aslında güzel olur çünkü görmüş oluruz. <gasps> Çok iyi olmadı mı? Quality normal tabii de. Hani. Şimdi bunu mesela buraya alabiliriz. Ondan sonra cima. Şimdi bugün bakayım. Daha New Moon'dayız. O yüzden bunu şarj edemiyoruz. Yani bunun etkilerini size gösteremiyorum. Ama inventörünüzdeyken şu şekilde tıklayabilir ve bütün kıyafetlerde giy veya şu anki kıyafette giy seçeneğine tıklayabilirsiniz. Mesela şu anki kıyafetimizde bunu giyelim. Bakalım nasıl duracak. Oo, çok yakışmadı mı? Harika oldu. Vay canına, mükemmel ötesi. Evet. Normalde ay evrelerine göre şarj ediliyor. Yani yeni ayda ayın hiçbir ışığı olmadığından, ay neredeyse hiç gözükmediğinden ötürü şarj edilemiyor kristaller. Ama bir sonraki evrelerde tabii ki şarj edilebiliyor. En hızlı şarj da tabii ki de full moon'da, yani dolunayda gerçekleşiyor. Şimdi bir tane daha yapmak istiyorum. Ama bu sefer bence gemstone yapalım. Çünkü farkı görelim. Şimdi bu da gemstone, yani kristal kesme dediğimiz şey. Şu şekilleri yapabiliyoruz toplamda. Mesela sadece bunu yapabiliyorum şu anda. Ve kristalde de ametistim var. Şimdi ben eğer buna tıklarsam ametist bende olduğu için para ödemiyorum. Ama şuraya tıklarsam orange topaza para ödeyeceğim. Çünkü bende yok. Direkt otomatik satın alıyoruz. Yani yemek yaparken gibi düşünün. Yemeğin malzemeleri olunca parasını ödemiyorsun ama yoksa para gidiyor. Ben olanı kullanacağım. Ametistle bir tane şekil keseceğim. Yani ametist alacağım. Onu şu şekilde keseceğim. Aslında direkt kesmiş bir şekilde geliyor eline karakterin. Ama biz şekili veriyormuş gibi yapıyoruz işte. Evet, görmüş olduğunuz gibi karakterimizin bayağı bir uykusu geldi. O yüzden yatağına gitti. Görmüş olduğunuz gibi ametistle yapmış olduğumuz bu kristal kesimi dediğimiz şeyi yapmış olduk yani. Bunu evin herhangi bir yerine koyabiliriz. Yani bilmiyorum nereye koysam. Yatak odasında var mı şey? Bak mesela buraya koyayım. Paket hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Önerileriniz olursa onları da yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ve çanları lütfen çalalım. Çünkü çanları çaldığımızda bir sonraki videodan haberdar oluyoruz. O yüzden çanları açalım ve çan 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 çalsın. <laughs> Geldiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video sizi eğlendirmiş, bilgilendirmiştir, hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.